Merhaba sevgili gençler. YKS süreci bitti. Şimdi YKS sürecinden daha zorlu bir süreç olan tercih süreci başlıyor. Peki 2025 YKS tercih sürecinde hata yapmamak için, doğru bir tercih yapmak için nelere dikkat etmelisiniz? Bunları sizlere adım adım anlatacağım. Öncelikle tercih dönemine hoş geldiniz. Az önce de söylediğimiz gibi YKS maratonu bitti. Şimdi tercihlere yön verme zamanı. Unutmayın, tercihler sadece puana göre değil, seçeceğiniz, sürdürmek istediğiniz hayatınıza göre, hedefinize göre ve tabii ki puana göre değil, sıralamaya göre yapılacak bir çalışmadır. Unutmayın, bugün yapacağınız, bugünlerde yapacağınız tercihler sizin bir yılınızı değil, 4 yılınızı değil, adeta tüm hayatınızı etkileyecek bir süreç olduğu için çok dikkatli olunmalı. İnce eleyip sık dokumalı Anadolu tabiriyle. Peki neler yapmamız lazım? Evet sevgili arkadaşlar, YKS tercihini yaparken yapacağınız en önemli unsur kendinizi öncelikle çok iyi tanımalısınız. Ben hangi alanlarda başarılı bir iş hayatı sürdürürüm? Hangi meslek bana ve kişiliğime daha uygundur? Hangi meslek hem maddi hem de manevi olarak benim beklentilerimi karşılar demeniz lazım. Çünkü bu yapacağınız tercih sizin kendinizle ilgili kurmuş olduğunuz 4 yıl, 10 yıl, 20 yıl veya 30 yıl sonra nerede olmak istiyorum? Olmak istediğim yere ulaşmada hangi üniversite, hangi bölümler, bölüm veya bölümler sizi hedefinize ulaştıracaktır? Bunun skalasını iyi yapmanız gerekiyor. Peki gerçekçi bir sıralama listesi nasıl hazırlanmalı? Bildiğiniz gibi YKS'deki tercih hakkımız bizim 24 tanedir arkadaşlar. Bunun ilk 3 tercihi, ilk 3 ya da 4 tercihi biraz hayal dediğimiz, hedefin biraz üstünde, riskli ama olma ihtimali olan bölümlerden oluşmalı. Daha sonra ortak dediğimiz hedef bölümler, yani bizim almış olduğumuz, yapmış olduğumuz sıralamaya gelme ihtimali yüksek olanlar. Bir de son tercihler, yani garanti tercih dediğimiz tercihler olması lazım. Tabii bu tercihleri yaparken her zaman yapmanız gereken en önemli şey tercih ettiğiniz bölümün son 3 yıllık sıralama seyri artıyor mu, azalıyor mu? 4. yılda muhtemelen artacak mı, azalacak mı, bunlara bakmanız lazım. Bunların nasıl olacağını birazdan tablo halinde sizlerle paylaşacağım.
Arkadaşlar, tercih yaparken üniversite tercihi lise tercihi gibi değil. Lisedeyken genelde ailenizin yanında durursunuz. O ailenizin yanından gider gelirsiniz. Olası hataları telafi etme imkanınız daha çoktur. Ama üniversite tercihi büyük ihtimalle ailenizden ayrılacağınız bir atmosfer olacağı için çok iyi incelenmeli. Neyi? Mesela tercih edeceğiniz üniversite ve bölümün akademik kadrosu ve eğitim kalitesi nasıldır? Bölümde kaç tane prof var? Bölümde kaç tane doçent var? Bölümün laboratuvar imkanları nelerdir? Bunları mutlaka araştırın. Yine üniversitenin veya bölümün veya fakültenin kampüs yaşamı ve kulüp imkanları nelerdir? Tercih edeceğiniz üniversitenin veya bölümün bulunduğu şehrin yaşamını, ulaşımını ve yaşam maliyetlerini araştırın. Özellikle ailesinden ayrılıp gurbete gidecek öğrenciler için evde mi kalacaksınız, devlet yurdunda mı kalacaksınız, özel yurtlarda mı kalacaksınız? Bunları iyi araştırın. Özellikle özel yurt ve evde kalacaklar için o şehrin özel yurt maliyetleri nedir? Ulaşım maliyetleri nedir? Fakülteden kalacağınız yer arasındaki yürüyerek gidip gelme imkanı var mı? Otobüs mü gerekiyor, minibüs mü gerekiyor, metro mu gerekiyor? Aylık ne kadar ulaşıma gider? Yurdun aylığı ne kadardır? Evde kalırsanız ne kadardır? Gibi ekonomik durumlarda mutlaka araştırın. Tercih edeceğiniz üniversitede dil öğrenim imkanları nelerdir? Ya da şehirde dil öğrenim imkanları nelerdir? Bunu mutlaka araştırın. Çünkü üniversiteyi bitirdiğinizde en az bir dili öğrenmiş olmak zorundasınız artık çağımız gereği. Yine tercih edeceğiniz üniversitenin Erasmus ve benzeri yurt dışı öğrenci değişim programlarıyla ilgili imkanlar nelerdir? Bunları mutlaka araştırın. Ve en önemlisi mezun olduğunuzda o bölümde mezunların iş bulma oranları nelerdir? Bunu Kariyer.net ve benzeri ortamlardan araştırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Evet, gelelim sık yapılan hatalar. Tercihi puana göre yapmak. Arkadaşlar, biz tercihleri puana göre değil, sıralamamıza göre yapacağımız için puana göre tercih yapmak yapılabilecek en büyük hatadır. Ya benim çok sevdiğim bir arkadaşım, kız arkadaşım veya erkek arkadaşım veya sosyal arkadaşım şu bölümde, ben de oraya gideyim. Arkadaşlar unutmayın, arkadaşınızla sadece 4 veya 5 yıl arkadaşlık kurarsınız. Üniversiteden sonra herkes kendi geçim ve hayat derdine düşeceğinden dolayı arkadaşlık bitiyor. O yüzden siz tercihinizi yaparken sizin bir ömür boyu sizi ilgilendirecek bir tercih yaptığınız için arkadaş durumuna göre tercih yapmak yanlıştır.
Ya ailem istediği için tercih yaptım. Yine yapılan en büyük hatalardan birisidir. Siz kendi hedefinize, hayalinize ve nerede olmak istediğinize göre büyüklerinizin de tecrübesinden faydalanarak tercih yapmanız lazım. Sırf annem istiyor, babam istiyor, abim istiyor, onları kırmak istemiyorum ama ben de bunu yapmak istemiyorum tarzından bir tercih yanlıştır. Gideceğiniz üniversitenin, bölümün veya şehrin burs ve konaklama gibi imkanlarını araştırmamak, detayları okumamak yine yapılabilecek en büyük hatadır. Evet, bizim Türk toplumu biraz maalesef okuma özürlüyüz. ÖSYM henüz yayınlamadı. ÖSYM yayınladığında mutlaka üniversite tercih kılavuzunu okuyun. Ve asla tercihinizi son güne bırakmayın. Sondan en az 2 gün öncesinden işinizi bitirin. Niye? Elektronik ortam bazen arıza olabiliyor, çökebiliyor vesaire oluyor. Bizim Türk toplumu genel itibariyle tabiri caizse yumurta kapıya dayanınca işlerini yaptığı için son güne bırakmak her zaman risklidir. Asla tavsiye etmem. Evet sevgili arkadaşlar, üniversite tercihi senin hayatını ilgilendireceği için kararı sen ver diyoruz. Evet, fikir alacağız. Kimden? Rehber öğretmenden alacağız, danışmanlardan alacağız. YouTube'daki öğrenci ve rehber öğretmen videolarından yardım alacağız. O üniversitede okuyan öğrencilerden yardım alacağız. Daha önce o üniversiteden mezun olmuş kişilerden yardım alacağız. Ama son kararı yine sen vermelisin. Neden? Bu hayat senin hayatın, senin geleceğin. Unutma. Peki tercih yaparken nerelerden yardım alacağız? Evet, az önce de söylediğimiz gibi tercih yaparken yardım alacağınız en önemli şey düşündüğünüz bölüm veya üniversitede okumuş veya okuyan öğrencilerden, mezunlarından ve benzeri yardım almak. Rehber öğretmenlerden bilgi almak ve de en önemlisi YÖK Atlas. Tüm bilgiler, taban sıralamaları vesaire, tüm bilgilerin kaynağı YÖK Atlas'tır. YÖK Atlas'tan çalışmanızı tavsiye ederim. Ama YÖK Atlas'ın arayüzü birazcık kabadır. Onun yerine YÖK Atlas'tan bilgileri çeken, benim kullandığım üniversite tercih merkezi.com ve benzeri bir sürü tercih sitesi var. Oralardan faydalanın. Ama her zaman temel kaynak YÖK Atlas'tır arkadaşlar. Sona yaklaşacak olursak, tercih listesi bir form değil, sizin hayatınızın yol haritası olduğunu unutmayın. Doğru bilgi ve kendinizi tanıma zaten doğru tercihi kendiliğinden getirecektir. Başarının seninle olmasını temenni ediyorum.
Unutmayalım, ÖSYM tercih kılavuzu henüz yayınlanmadı. Yayınlanır yayınlanmaz indirip PDF'ini baştan sona öncelikle okuyun. Tercih edeceğiniz bölümün son 3 yıl sıralamasını mutlaka karşılaştırın ki hem YÖK Atlas'ta hem de tercih merkezi dediğim verdiğim web sitesinde son 3 yılın sıralaması var. Evet, içinden çıkamadığınız sorular olursa yorumlara yazın, sizlere elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Peki, üniversite tercihi neye göre yapılır? Arkadaşlar, üniversite tercihi ekranda şu an YKS sonuç belgeniz olacak. Bu sonuç belgenizin sağ altta şöyle çizgiyle gösterdiği yerleştirme puanları ve sıralamaları dediği hem TYT'de hem de AYT'de buradaki yerleştirme sıralamamıza göre, yani buradaki sıralamamıza göre tercihler yapılacak. Ne demiştik? Unutmayalım. Üniversite tercihleri puana göre değil, sıralamaya göre yapılır. O da burasıdır arkadaşlar. Peki örnek bir YKS tercihi yapacak olursak nasıl bir yol haritası çizmemiz gerekiyor? Evet, bir sayısal öğrencisi olalım. Sıralamamız 180 bin olsun. Arkadaşlar, sıralaması 180 bin olan öğrenciye biz 90 bin ile 360 bin aralığında tercih yapmasını tavsiye ediyoruz. Bunu nasıl belirliyoruz? 180 binin yarısı 90 bin, iki katı 360. Yani sıralamanızın yarısıyla iki katı arasında seçim yapılmalıdır. Bunu da nasıl yapacağız arkadaşlar? Söylediğimiz gibi YKS'de 24 tercih hakkımız vardı. Bunun ilk 4 tercihini hayal tercih dediğimiz, gelmesi zor ama ne olur ne olmaz gelebilir dediğimiz sıralamalar. O da nedir? Sıralamamızın 180 bin olduğunu düşünürsek 90 ila 150 bin sıralama aralığında seçebiliriz ilk 4 tercihimizi. 5 ila 20. tercihlerimizi gelme ihtimali yüksek olan hedeflediğimiz bölümler. Orası da ne olabilir? 150 bin ile 250 bin arasında olabilir. 21 ile 24. tercihlerimiz garanti tercih dediğimiz tercihler olmalı. O da 250 bin ile 350 bin sıralamasında olmasını tavsiye ederiz. Evet, unutmayalım, bizim bu yaptığımız tavsiyedir. Son karar her zaman siz sevgili öğrencilerimiz ve ailelerine ait olduğunu unutmayalım. Arkadaşlar, ÖSYM aday işlemleri sistemine girdiğinizde böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Şuradaki kod bölümü çok önemli. Niye? Tercih yaparken YÖK Atlas'taki tercih edeceğiniz bölümün kodlarını kopyalayıp buraya yapıştırırsanız yanlışlıkla başka bir bölümü tercih etme ihtimaliniz ortadan kalkmış olur. Şöyle YÖK Atlas ve diğer tavsiye ettiğimiz web sitesine de bir göz atalım. Evet.
YÖK Atlas'a girdiğinizde böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bakın bilgilerin güncellendiğini görüyoruz. Hemen burada tercih sihirbazı değil, 4 yıllık lisans tercihi dediğimizde buraya tıkladığımızda sayısal öğrencisi olalım. Ne demiştik? 180 bin olacaktık. Buna ne demiştik? 90 bin ile 360 bin. O yüzden buraya en az 90 bin yazıyoruz. En çok 360 bin yazıyoruz. Uygula dediğimizde karşımıza çıkıyor. Artık burada şehirleri seçeriz. Program adı dediğimiz bölümleri seçeriz vesaire. Bakın burada kontenjan diyor. 2021'den 24'e kadar kontenjanı. Yerleşen TBS ve taban puan. TBS dediği Türkiye başarı sıralaması. Biz TBS'ye göre sıralama yapacağımız için burası önemli. Mesela burada Marmara Üniversitesi Metalürji ve Malzeme Mühendisliği'nin son 4 yıldaki taban başarı sıralamasına bakalım. 105 bin, 95 bin, 88 bin, 90 bin. Evet, yani 95 bin ile 90 bin, 88 bin aralığına oturmuş. Yani muhtemelen bu sene 89 bin, 90 bin, 91 bin civarında kapatır diye tahmin ediyoruz. Yanındaki taban puan size aldatmasını, o bize ek yerleştirmede lazım olacak. İlk yerleştirmede başarı sıralamasıdır. Buna göre yapacaksınız. Bakın az önce bahsetmiş olduğumuz şurada listeme eklenin üzerinde bir kod görüyorsunuz. Bu kod az önce göstermiş olduğum YKS aday sayfasına bu kodu kopyalarsanız bu bölümü seçmiş olursunuz. Hatayı ortadan kaldırmış olursunuz. Burayı eğer YÖK Atlas'a üye olursanız listeme ekle dediğinizde sizin listeleriniz otomatik orada listelenecektir. İşinizi kolaylaştıracaktır. Evet, bir de üniversitetercihmerkezi.com'a bakalım arkadaşlar. Üniversitetercihmerkezi.com'a yine üye olmanızı tavsiye ederim. İşinizi kolaylaştırır. Seçim yaparken evet biz 4 yıllık seçeceğiz. Sayısal öğrencisiyiz. Sadece devlet istiyoruz. Bakın burada arayüz biraz daha gelişmiş. YÖK Atlas'ta olmayan şeyler. İşte bölgeleri seçebiliyorsunuz. Şehirleri seçebiliyorsunuz falan filan. Ben burada şehirlere falan girmeyeceğim. İşte program, hangi programları seçecekseniz yanına tik koyarak yapabilirsiniz. Üniversiteleri seçebilirsiniz. İşte özel seçecekseniz burada indirim oranları vesaire var. Sıralamayı az önce yapmıştık. Neydi? 90 bin ile 90, 1, 2, 3, 360 bin zaten yazılı. Filtreyi uygula dediğinizde hemen karşınıza çıkacak. Tabi şuradaki de 100 yaparsanız işiniz daha kolaylaşır. İşte bu program kodu dediğimiz şuradaki program kodu dediğimiz bakın şuradaki az önce bahsettiğimiz koddur. Her tercihinizi Aday işlemleri sayfasına girerken bunu kopyalayarak giderseniz işiniz kolay olur, hatanız çok çok az olur, hatta sıfır olur. Bakın burayı da ekle derseniz, üye olursanız sepetinize gider. Hangi tercihleri yapmış olduğunuzu görebilirsiniz. Bakın tekrar yapalım. Burada işte program kodumuz burada. Ekle dediğimizde listemize ekliyor. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Mühendisliği. Bakın minimum sıralama 21, 22, 23, 24, 374 bin, 361 bin, 367 bin, 358 bin. Yani bu bölüm 374 binden 358 bine doğru her yıl bir 5 bin, 10 bin artmış. Yani öne doğru gelmiş. Bu da ne demektir? Bu sene 348 bin, 350 bin bandında alım yapacak demektir. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, özel üniversiteyi seçecekler için de tavsiye. Yani şu ana kadarkiler hem özel hem devlet için geçerliydi. Bundan sonraki devlet değil, ben özelden devam edeceğimler için, devam edeceğim diyenler için geçerlidir. Özel üniversitelerde burs oranlarına iyi bakın. Hem kendi sayfasından hem de YÖK'ün sayfasından kontrol edin. Özel üniversiteyi bizzat tercih işlemlerinizi bitirmeden gidin yerinde ziyaret edin. Ziyaret etme şansınız yoksa telefonla görüşün. Mutlaka gidin yüz yüze pazarlık yapın. İşte ilk 3 tercihe yazarsam ne olur? Peşin ödersem ne olur? Bir yıl değil 4 yıl, 5 yıl boyunca özel üniversiteye para ödeyeceğiniz için bunları araştırın. Yani sonuçta özeldir. İşin ucunda ödeme vardır. Pazarlık yaptığınızda ödeyeceğiniz rakamın daha aşağılarda olacağını unutmayın. Evet sevgili arkadaşlar, yüzdük, yüzdük, yüzdük kuyruğuna geldik. Artık kuyruğun son noktasını yüzeceğiz. Tabiri caizse YKS sürecine noktayı koyup üniversite ve iş hayatına doğru adım atacaksınız. O yüzden işinizi aceleye getirmeyin. Yavaş yavaş, emin adımlarla, sakin adımlarla tercihinizi yapın. Çok zor değil. Yapacağınız ilk iş özetle önce ÖSYM'nin tercih kılavuzunu okuyacaksınız. Daha sonra YÖK Atlas ve benzeri tercih sitelerinden faydalanacaksınız. Bir rehber öğretmen veya orada okumuş olan, üniversitede okumuş olan öğrencilerden yardım alın. Özellikle kendi şehrinde okuyacak olanlar İstanbul, İzmir, Ankara gibi atlayın gidin. İster devlet olsun, ister özel olsun, üniversiteyi yerinde görün.
Yerinde görüşün. Özel üniversiteyi tercih edecekler mutlaka gitsinler, yüz yüze görüşsünler. O şiddetle tavsiyemdir. Akıllıca, sistematik bir şekilde yazarak 1'den 24'e kadar ister tablette, ister kağıtta, artık ister Excel tablolarında yazarak tercih yaptığınızda işiniz kolaylaşacaktır ki YÖK Atlas veya diğer yerlere üye olduğunuzda zaten 24 tercihiniz otomatik çıkacaktır. Onu siz ekle ekle dediğinizde yaptığınız tercihler listelenecektir. İş daha da kolay olacaktır. Zamanında yapmayı unutmayın. Son güne bırakmayın. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa yorumlara yazarak bize ulaşabilirsiniz veya Instagram sayfamdan yazarsanız bize ulaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince her zaman olduğu gibi sizlerin yanında olmaya ve sizlere destek olmaya çalışacağız. Derken videomuzu bitirirken videomuzu 3 arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızla ve abone olarak bize destek olursanız mutlu oluruz. Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.